Götürüyorum.
Tüp var mı evde?
Tüpü ben yanımdan ayırmayayım. Semaver de var da tüp de getiriyorum ya. Çok içesim oldu mu semaveri yapayım. Böyle idarelik oldu mu tüple yapayım.
Tamam.
Sizin Hacıbel'de göç var mı?
Kiracı var.
Kira var. <laughs> Kiracımız var.
Kira, kiracı kim?
Babamın yeğeni Cemal orada kiracı. Büyük kira.
Sizin evde mi duruyor?
He.
Tamam. Kira ne alayım?
Ne? Aylık beş yüz.
Da yalan konuşuyorsun.
Neresi ya?
Yalan konuşuyorsun. beş yüz lira aylık olur mu?
Niye olmasın pardon da?
La buraya ne attın sen Allah'ı seversen ya? La bu ne buraya attın? Bizi bu, bu batıdın ya. Ne oldu şu demliğin ibriğin içine gidiyor suyun içine duman yek.
Aylık beş yüz. Kira. Ya Ümit abi ne yaptın?
İçilir mi çay daha?
Ne yaptın buraya be? Seni de bak tam dumanın ağzına geleyim şu an. Seni var ha. Oraya çandır bir şey et çabuk.
Ne koydum nereden gidiyorlar?
Bak. Uşağından bulursun. Buraya ne attın sen?
Bir eski flaş verdi ya.
Ne vardı?
Flaş flaş.
Sen at dedi miyim ben? Ben onları görmedim miyim orada? Allah Allah. Attın da yaptın çayı sağ ol.
Şey bulamadın ha onu soyuyorsun. Daha aç bulamadın. Eğri şeyi soyuyorsun.
Kaçayım. Bugün bitiyor bura. Melettin önü bitiyor. Bura bugün bitiyor.
Ne yapayım?
Ne?
Kaynana niye de kaynana?
Kaynana.
Kaynana diye söyledim diyor lan.
Kaynanam hasta ya.
Söyledim diyor lan.
Şöyle orayı. Babamın sırlarında kuyruk olsaydı. Oo.
Ortalığı çocuğu kadar dedi.
He.
Ama anan taraftar mı bacısına vermiyor?
Ne? Yok hiç anam bir şey demiyor. Babam dövüşeydi ya. Hacer ablam verdiğinde dövüşmüş. O yüzden bir şey demiyor.
Niye?
Ne bileyim ben ya. Aman. Desin hayırlısı olur. Hayırlısı değilse de olmaz. Çok da önemli değil. Öte yanda öteki oğlan bekleyin hayat. <laughs> He.
Ne diyorlar?
Hmm. Nasip değilse zaten olmayacak ki. O yüzden çok da şey yapmaya gerek yok.
İyi gidi Fadime, videoya çekildi.
Çek.
İyi gidi Fadime, video atılacak şimdi internete.